Şimdi bu videoda gölgeleme yani hillshade komutunu göstereceğim. Öncelikle bize bir dem görüntüsü gerekiyor. Burada Didim'in demini açabilirim her zamanki gibi. Search kısmına da hillshade yazdıktan sonra fark etmiyor hangisine tıkladığımız. Tıklıyoruz. Input raster'dan demi giriyoruz. Output raster'a da nereye kaydetmesi gerektiğini giriyoruz. Mesela Didim alt tire e, hillshade yazabiliriz. Save diyoruz. Tabii bu raster olduğu için TIFF koymamız gerekiyor, hata vermemesi için. Şimdi bizim burada karşımıza iki tane şey çıkıyor. Birisi azimut, birisi de altitude açısı. Bu ikisinin e, özellikleri ve nasıl hesaplanması gerektiğini derste hocamız anlatmıştı. E, kabaca eğer e, bahsetmek gerekirse azimut e, genel olarak azimut çemberi diye bir bir şey var. Bizim zaten işlediğimiz e, konunun özeti. Azimut çemberi e, saat yönünde olacak şekilde derece olarak ölçülen yöne söyleniyor. Altitude ise güneşin gökyüzündeki yüksekliğini hesaplamamız gerektiğini söylüyor. Şimdi ben genel olarak spesifik üç tane ne derler? üç durumu not etmiştim. Öğleden önce saat dokuzda, tam öğle vakti saat on iki ve öğleden sonra saat üçte. Genel olarak bu durumların açılarını yazmıştım ama e, sınavda spesifik bir saat mı ister yoksa random bir saat isteyip bunu hesaplamanızı mı ister onu bilmiyorum. Örneğin saat on biri verebilir, saat iki buçuğu verebilir. Bu tamamen sınava bağlı. Şimdi ben burada size üç tane durumdan bahsedeceğim. İlk önce öğleden önce durumu. Öğleden öncedeyken azimut açısı yüz otuz beş. Hatta buraya da yazabilirim, ekran görüntüsü almak isterseniz. Altitude açısı ise kırk beş. Öğleye geçtiğimiz zaman azim, e, e, azimut açımız yüz seksene çıkıyor. Altitude ise yetmiş beş oluyor. Bu öğlen durumu için geçerli. Öğleden sonrası için ise iki yüz yirmi beşe tekrardan kırk beş diyebiliriz. Bu üç şekilde e, azimut ve altitude açılarını belirleyebiliriz. Şimdilik biz öğleden sonrası için yapalım. Madem buraya kadar yaptık. Hatta output kısmına da e, şöyle hillshade öğleden sonra yazabiliriz. Şimdi OK diyoruz ve bize bir harita oluşturuyor. Tabi buradan da dem görüntüsünü kaldıralım. Ve bizim öğleden sonraki Didim için oluşturduğumuz Hillshade haritası karşımızda. Bu videoda bu kadardı.